Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla selamun aleyküm sevgili dostlarım. Bugün sizlerle fıkıh tarihinde önemli bir yere sahip olan Fukaha-yı Seb'a yani yedi fakih olarak bilinen değerli alimleri tanıyacağız. Bu alimler İslam'ın ilk dönemlerinde Medine'de yaşamış ve fıkıh ilminin gelişmesine büyük katkılar sağlamışlardır. Tarihi bir arka plan çizmek gerekirse, Emeviler döneminde yaşanan siyasi karışıklıklar ve iktidarla yaşanan bazı sorunlar nedeniyle bazı sahabiler ve tabiinler hükümet merkezlerinden uzaklaşıp Medine gibi şehirlere çekilmişlerdi. Bu değerli insanlar kendilerini ilme adamış ve çevrelerine topladıkları öğrencilere dersler vererek İslami ilimlerin yayılmasına öncülük etmişlerdir. İşte bu alimlerin gayretleri sayesinde tefsir, hadis ve fıkıh gibi ilimler gelişmiş ve sistemleşmiştir. Ancak farklı coğrafyalarda yaşayan alimlerin görüşleri de zamanla farklılaşmış ve Hicaz, Medine ve Irak, Küfe gibi farklı fıkıh ekolleri ortaya çıkmıştır. Biz bugün Hicaz ekolünün en önemli temsilcileri olan Fukaha-yı Seba'yı tanıyacağız. Bu yedi fakih, Kur'an ve sünnetin yanı sıra maslahata, kamu yararına da büyük önem verirlerdi. Ayrıca ortaya çıkmamış teorik problemler üzerinde durmak yerine daha çok pratik hayatta karşılaşılan sorunlara çözüm üretmeye odaklanırlardı. Bu yedi değerli alim kimlerdi peki? Said Bay el-Müseyyep, tabiilerin reisi olarak kabul edilir. Hadis rivayeti, zühd, ibadet ve takva sahibiydi. Aynı zamanda rüya tabirini de çok iyi biliyordu. Çok sayıda hadis rivayet etmiştir ve Medine'de vefat etmiştir. Ebu Bekr Bay Abdurrahman Bay Haris Bay Hişam, Kureyş rahibi olarak da bilinirdi. Kasım Bay Muhammed Bay Ebi Bekr Sıddık, İmam Malik'in bu ümmetin fakihlerindendir dediği, ilmiyle öne çıkan bir alimdi. Urve Bay Zübeyir Bay el-Avvam, alim ve salih bir zattı. Teyzesi olan Hazreti Ayşe'den hadis dinlemişti. Süleyman Bay Yesar, güvenilir alim ve abid bir kişiydi. Harice Bay Zeyd Bay Sabit, yüce kadri olan alim ve zahid bir tabiiydi. Ubeydullah Bay Abdullah Bay Utbe Bay Mesud, fıkıh ilmindeki derinliğiyle bilinen bir alimdi. Bu yedi fakih Medine'de yaşadıkları dönemde İslam'ın anlaşılması ve uygulanması konusunda önemli bir rol oynamışlardır. Onların ilmi, takvası ve adaleti sonraki nesillere örnek olmuştur. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.